Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Ben Tuba Sözsaydıran. Bugünkü konuğumuz Tülay Yağdırma. Kendisi Liderler Firma'nın e, genel müdürü. Aynı zamanda TÜSİED Dernek Baş- Başkanı'dır. Hoş geldiniz Tülay Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk Tuba Hanım.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte e, Türkiye'deki sigortalıcılık sektörüyle ilgili e, bilgiler, değerli bilgilerinizden yararlanacağız. Ee, uzun zamandır sektördesiniz. Ee, sigortacılık e, için neler düşünüyorsunuz? Türkiye'deki sigorta nedir?
Hı hı.
Ee, izleyicilerimize bu konuda biraz bilgiler verelim isterseniz.
Ee, öncelikle ben çok teşekkür ederim. Aslında şu anda çok gündemde olan bir konuyu şu anda sizinle paylaşıyoruz. Çünkü hayatın kendisi bana göre sigorta.
Hı hı.
Ee, e, uzun yıllardır sektörün içindeyim. Yaklaşık yirmi yıldır. Özellikle cana yönelik hayat ve bireysel emeklilik sigortalarının yanı sıra şu anda Liderler Sigorta olarak tüm branşlarda hizmet vermekteyiz. Tabii ki sektörümüz büyüme odaklı bir sektör. Aynı zamanda e, birçok e, sorunla baş ederek e, devam ediyoruz büyümemize.
Evet.
E, sigorta denildiği zaman e, şu gelmeli insan. Aslında sigorta insanın kendisi diyoruz ya. E, sigorta belli bir prim karşılığı e, oluşabilecek, gelecekte oluşabilecek risklerin, bu cana yönelik riskler de olabilir, mala yönelik riskler de olabilir. Bunların teminat altına alındığı bir akit, bir sözleşmedir. E, tabii ki hani e, bu bilincin biz toplumumuz tarafından e, iyi yerlere gelmesi için e, mücadele veren sektör e, paydaşlarından biriyiz.
Hı hı. Hı hı. Peki sizce toplumda bireyler sigortanın öneminin farkındalar mı?
Aslında bakacak olursak e, sigortalılık bilinci öncelikle bireylerde başlamalı. Şimdi yaklaşık ben bu yirmi yıllık süreçte e, bir takım gözlemlerim var. Onları aktarmak istiyorum sizlere.
Hı hı.
E, hayat sektöründe devam ederken uzun bir yolculuktan bahsediyorum. O dönemlerde hani hayat sigortası, bireysel emeklilik gibi çok fazla kişileri bizim zorla ikna ettiğimiz, tasarruf bilincine yönlendirdiğimiz bir branşta devam ederken bunun zorluklarının çok olduğunu gördük. Ama belli bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz bu taraftaki branşta. Neydi bu? İşte siz de bilirsiniz artık e, devlet katkılı bireysel emeklilik sistemi var. yüzde otuz devlet katkısı olan bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Bunun öncesine gittiğimizde, yani iki binli yıllara gittiğimizde biz bunu zorla bireylere kabul ettirirken iki bin üç yılında bireysel emekliliğin çıkması, artık tüketicilerin bilinçli hale gelmesi ve tasarruf bilincinin oluşmasıyla bireysel emekliliğin, hani biz o dönemde sahada çalışırken e, devlet bu sisteme katkı sağlayacak şeklinde söylentiler vardı. Hep kendi iç bünyemizde bunların tartışmasını yaşardık. E, Bunun bir hayal olduğunu düşünürdük ama sektör bizi nereye getirdi? iki bin on üç yılında zorunlu tasarruf modellemesiyle, e, bireysel emeklilik modellemesiyle e, sektör yüzde yirmi beş devlet katkısı, daha sonrasında da geçtiğimiz senelerde yüzde otuz devlet katkısı modeline, akabininde ise on sekiz yaş altı çocuklara bireysel emeklilik e, yapması yönteminde çok ciddi değişikliklerle sektörü farklı bir yere taşıdı.
Hı hı.
Tabii ki biz burada sigorta bilincinde bu tarafta, bireysel emeklilik tarafında ben güzel bir algının da oluşturulduğunu düşünüyorum. Devletimiz ve ilgili kamu kuruluşları ve otoriteler tarafından bu algı güzel yapıldı.
Hı hı.
Ama maalesef ki diğer bir tarafa baktığımızda biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda yaşamış olduğumuz doğal afet olan altı Şubat.
Evet, deprem etkiledi mi sizce bunu? Hani bilincin hem daha verimli hale gelmesini veya hani farkındalığı yarattı mı sizce?
Aslında tam da bu noktadayız. Ben sektörü analiz ettiğimde hani ben neden bireysel emeklilikle başlamak istedim? Biz bu algıyı kitlelere yayabildik. Tabanda baktığınızda bireysel emeklilikte otomatik katılım sistemi, işte çocuklar için bireysel emeklilik, yüzde otuz devlet katkısı teşviğiyle tüketiciler bilinçli hale geldi.
Hı hı.
Gönül ister ki tabii ki de sigortacılığın tüm branşlarında biz tüketicileri bilinçli hale getirelim. Şimdi depreme değinecek olursak çok büyük bir asrın felaketinden bahsettik ve hiç hesaplanmayan bir modelle karşılaştık.
Evet, maalesef.
Yani yaklaşık on ili etkileyen ve ciddi can ve mal kaybına sebebiyet veren bu e, risk sonrasında biz e, hem acenteler olarak hem e, ilgili otoriteler ve kamu kuruluşları olarak hem aynı zamanda sektörün tüm e, S T K'larıyla beraber bir araya gelerek bu konuda ne yapabiliriz şeklinde bir birliktelik içerisine girdik ki Sayın Eroğlu S D D K Başkanımız bu konuda canla başla sürekli deprem bölgesinde aynı zamanda S T K'larımızla birlikte sürekli oradaki havayı koklamak için hep orada sahada bulundular ve çok ciddi tespitlerde bulundular.
Hı hı. Hı hı.
Bulunduğumuz tespitlerden çoğu şu şekildeydi. Yani bizim gördüğümüz sigorta bilincinin elementer branş dediğimiz hani konut, dask, ticari, KOBİ iş yeri anlamında Ee, özellikle hayat branşlarında da ciddi kayıplarımız vardı.
Evet.
Çok yeterli seviyede olmadığını tespit ettik. Ee, tabii ki bu noktada e, biz bunu e, gönüllü olarak ve işimizi doğru yapabilen kuruluşlar olarak sigorta şirketleriyle ilgili e, S T K'larla beraber biz bu noktada hani toplumu nasıl bilinçlendiririz yönünde bir hareket ve dalga hareketi başlatmaya karar verdik.
Hı hı.
E, bu durumda da hani tabii ki de S D D K Başkanımızın çok ciddi çalışmaları var. Özellikle dask konusunda bilinmeyen, konut sigortaları konusunda veya ticari KOBİ sigortalarında bilinmeyen birçok yönler vardı. E, bunlarla ilgili e, altyapıları şu anda hazırlıyorlar ve önümüzdeki günlerde D A S K'la ilgili birçok değişiklikler gündeme gelecek.
Hı hı.
Birçoğu da yapıldı. İsterseniz biraz o noktalara da değinebiliriz.
Tabii ki. Hı hı.
Yani e, biliyorsunuz ki dask zorunlu bir poliçedir. E, genelde gittiğiniz zaman e, evinizi satın aldığınızda veya elektrik su faturanızı üzerinize çevirmek istediğinizde sizin karşınıza ilk olarak trafik poliçesi gibi düşünün. Zorunlu olarak dask poliçenizin temin edilmesi istenir. Ama biz bu altı Şubat'ta şunu tespit ettik. Yani oradaki konutların zaten yüzde ellisinde sigorta olduğunu gördük. Bu çok baktığınızda sigortanın anlamında sigorta penetrasyonunda az bir oran yani baktığınızda.
Doğru.
Dolayısıyla bu oranın artırılması gerekiyor. Tabii ki bu yüzde ellinin içerisinde de daha az bir kısmının gerçek bir poliçe sahibine olduğunu tespit ettik. Ne demek gerçek poliçe sahibi? Yani yapılan dask poliçelerinin çoğunun işte zorunluluktan dolayı gerçek bedelleriyle değil, elektrik su faturası almak için düşük metrekareler baz alınarak yapıldığı, daha çok hani tüketici tarafından bilinçli olmadan yapıldığı poliçeler olduğunu tespit ettik. Bu sadece hani dask tarafında böyle değildi. KOBİ tarafında da biz bunun böyle olduğunu, yani eksik bedelli sigortaların çok fazla tüketiciye yapıldığı, belki de o noktada hani biz bir şeyi satın alırken bunu ucuza mal edelim derken aslında zarar etmiş olduk.
Hı hı. Evet.
Ne oldu?
Hı hı.
Günün sonuna geldiğinizde siz dask tarafında eksik ödeme almak zorunda kaldınız. Tabii ki biz bunları tespit ettikten sonra şunun farkına vardık. Yani tüketicilere bir de şöyle bir mantığın olduğunu da görüyorum. Ben sahada olduğum için sektörün içerisinde birçok tüketici dask kurumuna güvenmiyor bence. Asıl sorun oradan başlıyor. Şimdi siz DASK'ı yaptırmaya gidiyorsunuz. Ama hani bunu yaparken ya nasıl olsa ben DASK'ı bu kadar düşükten yaptırayım, hani ucuza mal edeyim.
Hı hı.
E, yıkılırsa evet, evet.
Aslında evet, bu konuya da değinmek istiyorum. Hani ucuz sigortanın e, olumsuz yanları ne kadar, ne değerde? Yani mesela kişi bunu ucuza yaptırınca daha mantıklı olabileceğini düşünüyor belki. Hani bütçe olarak.
Hem öyle düşünüyor hem de kuruma güvenmiyor. Aslında dask denilen kurum ne zaman ortaya çıktı? Geçmişe gittiğinizde doksan dokuz depremini yaşamıştık, ciddi bir felaketti.
Evet.
dask kurumunun zaten ondan sonra kurulduğu, Doğal Afetler Kurumu olarak kurulmuştu ve ciddi bir e, ciddi bir kaynağa sahip olan bir kurumdan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Tabii doksan dokuz sonrasında biz biliyorsunuz ki bir sürü doğal afet atlattık. Bunun içinde İzmir vardı, Elazığ vardı.
Maalesef.
Daha öncesine gittiğimizde birçok depremler vardı ve dask yani iki bin yirmi üç yılına kadar aslında bakacak olursanız kurum olarak yaklaşık bir buçuk milyar T L civarında e, bu tarz mağduriyet yaşayan kişilere ciddi ödemeler yaptı. Ben şimdi toplumun bazı kesimlerinde veya sahada olduğum zaman bunu hani yanlış anlamasın kimse, eğitim seviyesi yüksek kişilerle de görüştüğümde e, bana gelen cevap hani dask gerçekten ödeme yapıyor mu sorusuyla çok karşılaşıyorum.
Hı hı.
Evet, biz bugün altı Şubat'ta bunu yaşadık ve biz dask Doğal Afet Kurumu olarak ve sigortalar şirketleri olarak ve ilgili sivil toplum örgütleri olarak, sektörün önde gelenleri olarak biz o bölgeye ciddi anlamda müdahalede bulunduk ve o bölgede gerçekten mobilize ekipler oluşturuldu. dask ödemeleri için çeşitli altyapılar sağlandı, eksperlerin ataması hemen gerçekleştirildi ve DASK'ta ciddi anlamda ödemelerimizi yaptık. Yani tahmini o bölgelerimizde almış olduğumuz hasar miktarı yaklaşık olarak bir milyar doların üzerinde gözüküyor ve ciddi anlamda DASK'taki fonlamamızın ve reasör şirketlere yaptırmış olduğumuz e, reasörleri de içine kattığımızda ciddi bir fonlamayla biz bu hasarların üstesinden geldik.
Hı.
Dolayısıyla benim burada söylemek istediğim tüketicilerin eksik sigorta yapmayı tercih etmemesi, dask dediğimiz kuruma gerçekten güven duymaları ve dask kurumunun gerçekten temel olarak bu sistemde ciddi anlamda ödemeler yaptığını bilmeleri ve DASK'ın gerçekten de gerçek bedel, yani metrekareniz neyse binanızın metrekaresi, ona göre dask satın almalarının doğru tercih olduğunu ve mağduriyetlerin veya de bu şekilde önüne geçebileceğimizi vurgulamak istiyorum.
Evet.
Yani ucuza mal etmek değil, yani ben daha uygun prim ödeyeyim diye yüz metrekarelik bir evimi elli metrekareden göstermeyeyim ki nitekim, evet, ki nitekim hani bunu biraz açmak istedim, son zamanlarda <laughs> gündemde olan bir konuydu.
Evet. Bir mantığı kalmıyor zaten. Doğru.
dask bedelleri azami olarak zaten yükseltildi Kasım ayı itibariyle. Yani şu anda altı yüz kırk bin T L'ye kadar maksimum bazda ödeme yapabilecek bir kuruş haline getirdik dask sisteminde.
Hı hı. Evet. Peki sigortacılık nereye doğru evriliyor Tülay Hanım sizce?
Aslında bakacak olursanız, hı hı.
Gidişatı nedir yani hani?
Şimdi e, geçmişe çok gittiğimiz zaman sigorta sektöründe tabii ki ilk başlarına gittiğimizde daha çok hani kişilerin e, biraz daha e, araç sigortası, kasko sigortası gibi e, birçok ürünü hani daha çok bildiğini görmeye başladık. Sonra dediğimiz gibi bireysel emeklilikte algı operasyonuyla ciddi bir kitleye ulaştık. Akabinde gelecek olursak aslında sigortacılık bana göre bireyselleşmeye başladı. Yani kişi daha çok sigortacılıkla kendini sevebilir hale geldi. Şimdi bunu nereden düşünebiliriz? Şimdi biz geçtiğimiz yıllarda iki bin on dokuz yılında ciddi bir sağlık salgınıyla mücadele ettik dünyaca genel olarak baktığınızda.
Evet. Hı hı.
Bu sağlık da pandeminin ciddi anlamda bir sağlık ihtiyacının, bir sağlık, sağlığın ne kadar önemli olduğunu daha çok önümüze çıkarttı ve bu sağlığın öneminden sonra tüketicilerde sağlık sigortası bilincinin de arttığını görmeye başladık.
Evet.
Buradan neyi fark ettik? Kişiler daha çok kendilerine değer vermeye başladılar. Daha çok hani maldan ziyade yine öncelikle kendilerini güvence altına almanın ne kadar önemli olduğunu anlamaya başladılar.
Tabii ki.
Dolayısıyla sigortacılık bence artık bireyselleşmeye, kişinin kendini sevmesiyle beraber daha çok kendine yönelik alanlarını açmaya başladı bize.
Kesinlikle.
Yani burada ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Gönül isterdi ki biz hiçbir riskleri bu şekilde felaket boyutunda yaşamadan önce bunları yaptırıyor olsaydık. Örneğin hani pandemi sürecinden sonraki sağlık sektöründeki primlerin artmasıyla beraber sağlık ihtiyacı ve sağlık sigortalılarının sayısında artış gördük işte.
Hı hı. Çünkü bunlar bizim zaten kontrolümüzün dışında olan şeyler.
Hı hı hı.
Doğal afetler, e, sağlıkla ilgili sorunlarımız zaten burada da zorunluluğu getirmiş oluyor bir nevi.
Evet.
Ama Bazı insanlar hani bu noktada bunun değerinin farkında olmuyorlar sanırım. Başlarına gelince, e, daha çok öneminin, e, idrak ediyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Doğru. Yani şöyle bir şey var. Biz zaten ekosistemlerde çok ciddi değişiklik olduğunu gördükçe, yani e, felaketlerin boyutlarının arttığını gördükçe, bu sadece Türkiye için böyle değil. Dünya geneline baktığınızda da ciddi anlamda felaketlerin çok fazla arttığını, işte küresel ısınmanın işte ya e, ondan kaynaklı işte birçok dengelerin değiştiğini, iklimler arasındaki hani geçiş farklılıklarından kaynaklı.
Hı hı. Evet.
Yani biz mesela hani o kadar çok örnek sayabiliriz ki, yani e, tsunami etkisinin olabildiğini, işte orman yangınlarımızda biliyorsunuz birçok konut hasar görmüştü.
Orman yangınları. Hı hı.
Mesela hani bunların hepsi bir örnek. Ama ben yine de şu noktada şundan çok muzdaribim sektörün içerisinde bir e, acente olarak. Yani her şey gündemdeyken hızlı bir talep oluyor maalesef ki.
Sonradan unutuluyor değil mi?
<laughs> Biz bunu evet unutmayalım istiyoruz.
Birkaç sene geçince.
Şimdi bakın altı Şubat, şu anda geldik Temmuz ayındayız. Çok ciddi bir şey yok, süre yok, arada bir fark yok.
Hı hı.
İnanın bizim hani o günlerdeki telefon trafiğimiz, işte konut ve dask ihtiyacındaki sorgulama veya kişilerin işte dask poliçem doğru mu yanlış mı kesildi, hadi bir bedelleri artıralım şeklindeki soruları çok gelirken
Talepler ne kadar sürede azalıyor? Örnek veriyorum, doğal afetlerde olan durumdan ne kadar süre sonra bu talep azalmaya başlıyor?
gerçekten de hı hı hı. Yani üçüncü, dördüncü aydan itibaren giderek o ivmenin düşmeye başladığını görmüştük. Ben burada hani gönüllü olarak, yani gerçi hani dediğim gibi S D D K tarafında da yine S T K tarafında SAİK'le beraber de zaten ciddi bir örgütlenme içerisindeyiz. Biz diyoruz ki hani bu bilinç hep olsun, yaşantımızın bir parçası olsun. Biz hani felaket olduğunda bunu hatırlayıp hemen panik halinde gidip bir sigorta poliçesi satın almak yerine bizim hayatımızın bir garantisi, bir güvencesi olsun ki biz bunu her zaman anında satın alalım. Şimdi şöyle düşünün, siz zaten bir ürün veya mal satın almaya gittiğinizde hemen garantisini sorguluyorsunuz, öyle değil mi? Bir güvence arıyorsunuz.
Tabii ki.
Neden o güvenceyi arıyorsunuz? Çünkü herhangi bir şey başına geldiği zaman o garantiden, o güvence kapsamından onu e, karşılamak istiyorsunuz. Aslında siz hayatınızın güvencesini, malınızın ve canınızın da güvencesini o poliçeleri satın alarak sağlayabilirsiniz.
Hı hı.
Bizim burada yapmak istediğimiz kitlelere gerçekten de bunu bir güvence gibi hissettirmek. Risk gerçekleştiğinde tek satın <laughs> alamayacağımız şeyin sigorta poliçesinin olduğunu çok iyi biliyoruz.
Evet.
Bu güvenceyi sağladıktan sonra da e, risk gerçekleştiğinde de e, gerçekten çok az bir mağduriyet yaşayarak veya hiç mağdur olmadan bu süreci atlatmak. Ve gerçekten de toplumdaki en önemli şey şu anda e, sigorta poliçesini doğru aldığınız zaman, teminatları da doğru seçtiğinizde ve sigortacınız da sizi doğru yönlendirdiği zaman hiçbir zaman bu konuyla ilgili mağduriyet yaşamazsınız.
Hı hı.
Hani şu bilinçten çıkmalıyız. Ya sigorta yaptırdık ama işte ödemeye gelince şöyle oluyor, işte ödemiyor vesaire.
Evet.
Aslında bunların hepsi bla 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 şeklinde devam ediyor. Realite nedir? Neyi satın aldığınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Yani satın aldınız evet ama mutlaka ki bir şey eksik olduğu için size bir şey ödenmiyordur. Yani teminatlar belirlenirken Satın aldığınız ürünün içeriğinde sizin eklemek istediğiniz, hani sizin bilmediğiniz sigortacınız tarafından gerçekten bir sözleşmeye imza attığınız için hepsinin tek tek kalem kalem size izah edilerek yapılması durumunda siz hiçbir zaman sigorta ile ilgili herhangi bir mağduriyet yaşamazsınız.
Hı hı. Yaşamazsın.
Doğru.
Peki acentalar ve meslek kuruluşlarına düş-, e, düşen görevler neler?
İşte tam da bu noktadayız. Bağlayalım o zaman aynı konu üzerine.
Aha.
Aslında biz meslektaşlarımızın gerçekten çok kıdemlileri var. Yani sektörün içinde mentor dediğimiz, gerçekten bu işe canı gönülden gönül vermiş, gerçekten hani sigortacılığın temel taşlarının ne olduğunu bilen sektörümüzde çok önemli isimler var tabii ki bu işi yapan. Ben şundan yanayım. Yani e, acenteler gerçekten de e, aslında tüketiciyi temsil eden aracı kurumlar. Yani biz ne yapıyoruz?
Doğru.
E, biz sigorta şirketlerinin aracısı olarak müşteriyi arada bağlayan köprüyüz aslında bakacak olursanız.
Hı hı.
Şimdi bu köprünün e, yapı taşının sağlam olması gerekiyor. Siz orayı ne kadar iyi inşa ederseniz, yani e, iyi ekiple yönetirseniz veya sizinle birlikte çalışan mesai arkadaşlarınıza, ekibinize e, sigorta konusunda gerekli donanımları, doneleri aktarırsanız tüketicinizi de onlar o şekilde bilinçlendirecektir ve doğru ürünü satmaya yöneleceklerdir.
Hı hı.
Bence burada acentelere çok iş düşmekte. Acentelerin dışında da yine bizim meslek komitelerimize de çok iş düşmekte. Ben buradan yine söylüyorum. Daha öncesinde işte kurumsal bir şirkette çalıştım uzun yıllar <laughs> sigorta tarafında.
Evet.
Belki de ben şanslı olanlarım sektörün içerisinde. Sebebine gelince, çünkü ben kurumsal bir şirkette on beş yıl çalışırken zaten o kurumsallığın vermiş olduğu durumla beraber birçok şeyi öğrenerek geldim ve bunu ekibime de aktarabiliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ilgili kuruluşlar, ilgili S T K'larımız, yine bizim acentelerimizde mesleki yeterlilik eğitimleri eskiden verilirdi. Bence o mesleki yeterlilik eğitimlerinin tekrar yapılandırılması gerekiyor ki dediğim gibi burada çok ciddi çalışmalar var. Yine bu sigortacılık meslek okullarından mezun olan öğrencilerimiz ve üniversitelerimizin yine sigortacılık, bankacılık kuruluşlarından mezun olan çok ciddi pırıl pırıl gençlerimiz var. Biz tabii ki acenteler olarak o gençleri kucaklamak istiyoruz ve o gençlerin bununla ilgili S D D K'mızın da çok ciddi çalışması var. Bu gençleri hani staj dönemlerinde hani yanımıza aldığımızda gerçek anlamda uygulamada sigortacılığı öğretmek istiyoruz.
Evet.
Yani bizim yanımıza gelen arkadaşlar veya gençlerimiz sadece orada fotokopi faks çeken veya işte sigorta poliçesini zımbalayan bir kişi değil.
Kişi değil de. Hı hı.
Aslında hani okutulan temel olarak branş olarak yapmış oldukları, seçtikleri, fakültelerde öğrendikleri o bilgileri bizimle görsel olarak pekiştirmelerini istiyoruz. Bize dediğim gibi burada çok görev düşüyor. Ancak biz bu bilinci o şekilde yayabiliriz. Ancak o şekilde bizim sigorta satışlarımız çok sağlıklı bir noktaya gelir ve ancak o şekilde de risk gerçekleştiğinde biz tüketicilerimizi memnun etmiş oluruz ve hiç kimse üzgün olmaz. Mesela hani deprem bölgesinde E, başkanlarımız gittiğinde hep şunu duyduklarını söylüyorlar. Ya ben yıllardır poliçe satın alıyorum, iş yeri sigortası. Ama hani benim şu kadar makinem vardı, bir buçuk milyon T L. Örneğin ben oraya beş yüz bin yazdırmışım. Hani ucuz olsun diye poliçe bedeli.
Hı hı.
Hani e, bunun üzüntüsüyle boynuna sarıldığını anlattı. Mesela çok hani gerçekten ciddi bir durum. E, yıllardır bir poliçeyi satın alabilirsiniz ama yıllardır neyi doğru satın aldığınıza bakmanız gerekiyor. Bu noktada da kim asıl kilit köprü dediğimiz tabii ki acentelerimizin iyi eğitimden geçmiş olması gerekiyor, yeterli olması gerekiyor ve bilgiyi başka kuşaklara aktarırken de düzgün, nitelikli ve doğru bir şekilde aktarması bizi bir noktaya taşıyacaktır sektör olarak.
Aktarması. Hı hı. Peki sigorta sektörü önümüzdeki yıllarda neler bekliyor sigorta sektörünü?
Şimdi e, aslında sektör olarak e, büyük bir sınavdan geçtik.
Nasıl bir sürece doğru gidiyor?
Yani e, bunu ara ara yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani pandemiyi söyledik, yangınları söyledik, doğal afetleri söyledik, Boztepe'de yaşadık biliyorsunuz. Hani sel felaketlerimiz oldu, en son asrın felaketi dediğimiz depremi.
Evet.
Bu demektir ki yani biz artık risklerin karmaşıklaştığını görüyoruz. Yani risk oranının yükseldiğini ve risklerin çığ gibi büyüdüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Yani geçmiş yıllara oranla sektörde de ciddi bir e, tehlike var. Aslında biz büyüme odaklı bir sektörüz ve e, ekonominin saç ayaklarından biri de finansı da destekler biliyorsunuz, sigortacılıktır. Dolayısıyla penetrasyonun arttırılması adına sektörümüzü büyütmek için e, dediğimiz gibi tüketiciyi bilinçlendirip daha çok sigortalanabilirlik oranını arttırmanın yanı sıra da oluşabilecek bu risklere karşı önlemlerimizi almamız gerekiyor. Benim tabii ki tespit ettiğim birkaç konu daha var önümüzdeki <laughs> yıllarda olabilir. Artık hani kişiler dedik ya kendilerini de güvence altına aldı. Kişisel anlamda kendimizi sevdik ve kendimizi de daha çok güvence altına almaya karar verdik. Ve bence ticari tarafta hani şirketlerin riskleri söz konusu. Bunu hep söylüyorum yani artık hani ekonomik konjüktüre baktığınızda oluşan e, enflasyon oranlarına bakıyorsunuz. İşte birçok firmanın maliyetlerini hesapladığında artık firmaların kendi güçlerinin finanse etmenin yanı sıra ayakta durma çabası verdiğini görüyorsunuz ve bu firmalar da bir noktada kendilerini de güvence altına almak istiyorlar.
Almak istiyorlar doğal olarak.
Dolayısıyla ticari tarafta baktığımızda bana göre ticari alacak sigortası dediğimiz hani firmaların kendini güvence altına alma sigortaları çok ön plana çıkabilir.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki deprem bölgesinde yine biz Tarsim tarafında ve hayat branşında da bayağı bir hasarlar gördük.
Evet.
Tarıma yönelik biliyorsunuz ki çok ciddi uygulamalar var e, ve bir takım tarımla ilgili e, kuraklık ve iklim değişikliğinden kaynaklı tarımla ilgili çok farklı çalışmalar şu anda yapılıyor.
Hı hı.
Tarsim tarafında bir e, düzenleme olacağını, yani sigortacılığın Tarsim boyutunda çok ciddi bir evrilme olacağını düşünüyorum. Üçüncü konu Z kuşağını <laughs> ilgilendiren bir konu. E, dijitalleşme biliyorsunuz. E, artık insanlar en çok hani bizim gençlerimiz çok maşallah <laughs> yani onlar o noktada çok iyiler.
Kesinlikle.
E, mesela cep telefonunuzu alınca hemen sigorta alıyorsunuz. Dijital tarafta mesela ciddi bir sigorta hizmetinin artacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, onun dışında hani e, tasarruf bilincinin çok daha fazlalaştığını, e, bireysel emekliliğin hani algı yöntemiyle bir sisteme oturduğunu söyledik ama bunun biraz daha e, yoğunlaşacağını düşünüyorum. Yani çünkü ciddi anlamda genç tarafta bir katılım oldu. E, on sekiz yaş altı çocukların bireysel emekliliğe katılımı çok fazla.
Hmm.
Yani hani e, başka hani ne düşünebiliriz? Siber teknolojiyi söyledik ama tabii bunun riskleri de var. Şimdi her şey teknoloji. E, elimizin altında her şeyi kullanıyoruz ama hani siber güvenlik saldırı sistemlerindeki <laughs> sigortacılık faaliyetlerinin bizi başka bir noktaya taşıyacağını düşünüyorum.
Evet.
Aslında çok yönlü bir sektör.
Hı hı.
Dediğiniz gibi hani biz bunu yirmi yıl önce hani teknolojiyi, siber saldırıyı, işte tüketicilerin işte ticari olarak kendilerini güvence altına almalarını, hani iş yeri yangın, işte dask konut ve trafik kaskonun dışındaki alanları söylüyorum.
Hı hı.
Bunları öngörebiliyor muyduk hani ya da hani hepimiz mi öngörebiliyorduk? Belki hani sektörün içinde olanlar bunları öngörebiliyordu. Ama yani hani bizi bir e, baktığınızda oralara taşıyacak sektör. Çünkü her problem bir ihtiyacı doğurduğu için yani.
Evet.
Yani nerede problem varsa bir ihtiyaç doğar biliyorsunuz. Dolayısıyla da her problem, her ihtiyaç her demektir ki bir sigorta ihtiyacı doğuruyor o problem.
Hı hı.
Bunu gerekli kılacaktır diye düşünüyorum. <clears throat>
Ee, Tülay Hanım, benim de bir muzdarip olduğum bir konu var açıkçası. Ee, zorunlu sigorta değil de trafik kasko ile ilgili olarak ciddi bir artış var.
Hı hı.
Hani bunun sebebi nedir? Neden bu şekilde bir artış olma durumu söz konusu?
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Yaklaşık üzerinde ciddi anlamda çok uzun süredir çalıştığımız bir konu.
Evet.
Trafik ve kasko fiyatlarındaki artışlar tüketicilere çok ciddi anlamda yansıdı son zamanlarda. S D D K Başkanımız Sayın Eroğlu'nun belirlemiş olduğu yaklaşık altı yedi ay önce konuşmuş olduğumuz yeni trafik yol haritası dediğimiz bir uygulama modeline Mayıs ayı itibariyle geçmiş bulunmaktayız. Trafik yeni yol haritası nedir? Peki biraz isterseniz onu açalım. Hani tüketicilerimiz bilinçlenmek isteyebilir.
Hı hı.
Ee, şimdi normalde trafik sigortası zorunlu bir poliçe. Yani zorunlu derken e, sizin başka birisine karşı yapmış olduğunuz kusurdan kaynaklı cana ve bedene yönelik mali maddi hasarlara yönelik e, bedelleri karşılayan teminatları olan bir poliçedir. Ve en çok da sektörümüzün kanayan yarası ve bizim sektörümüze en çok da <laughs> baktığınız zaman zarar ettiren branşlardan biridir. Dolayısıyla yeni modelleme ile şu şekilde bir uygulama gündeme getirildi. İyi ve kötü kullanıcı şeklinde bir sisteme geçtik. Biliyorsunuz ki hani toplumda ne kadar çok yaptırım olursa, cezai müeyyide şart olursa o kadar caydırıcılık oranı artar. Örneğin bunu emniyet şeridinde ben <laughs> mesela geçenlerde bir arkadaşla yaşadım.
Hı hı.
Çok ciddi bir rakam mesela emniyet şeridini kullanmanın cezasının dört bin T L olduğunu geçtiğimiz günlerde <laughs> bizzat şahit olarak yaşadım.
Öyle mi? Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Ben de e, bilmiyordum açıkçası.
Gerçekten de hani çok ciddi bir rakam. Bu nedir mesela bana göre bir caydırıcılık unsuru. Şimdi burada da trafik tarafına baktığınızda iyi ve kötü kullanıcıyı artık ayırıyoruz.
Hı hı.
Yani şu şekilde bir modeldeyiz. yedi basamaklıydı. Şimdi sekizinci basamağı oluşturduk. Ee, iyi kullanıcılarımız eğer beş yıl boyunca düzenli dört tane madde ile bunu etkin hale getirdik şu an için. İyi kullanıcı yaklaşık beş yıl üst üste düzenli ve sıfır riskli araç kullanıyorsa otomatik olarak ona yüzde iki yüz oranında bir indirim uygulaması söz konusu olacak. Ee, kötü kullanıcı için de e, bas, yüzde iki yüz bir indirimin yanı sıra da sekizinci basamağa geçmiş olacak iyi, iyi kullanıcı. Ee, kötü kullanıcılarda ise yüzde elli bir sürü prim, yani prim artış oranı olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla biz müşterilerimizi aynı havuzun içerisinde değerlendirmemiş olacağız. Bu da güzel bir uygulama.
Hı hı.
İkinci uygulamamız tabii ki e, biliyorsunuz elektrikli araçlar çok kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
İşte Türkiye'de de milli bir değer olan TOGG da zaten şu anda piyasada.
Evet.
Bunlar için yüzde on bir indirim uygulamamız var.
Hı hı.
Hasar basamaklarımız birden yediye kadar, daha sonra sekize eklemiştik. Bunun arasındaki e, revizyonları yaptık, ayarlamaları yaptık.
Hı hı.
Diğer bir uygulama ise e, trafik sigortasıyla alakalı. Onu da şuraya bakayım. E, ha, eşdeğer parça uygulamamız var. Onu da şöyle söyleyeyim. Yani normalde siz aracınızla kaza yaptığınızda belli parçalarımız oluyor. İşte tampondur, aynadır ve benzeri gibi.
Hı hı.
Bunları hani biliyorsunuz ki maliyetler çok arttığı için hani tabii ki poliçelere niye yansıyor? Şimdi araçlarımızın bedelleri de yükseldi biliyorsunuz.
Doğru.
Yani bugün üç yıl önce bindiğiniz işte üç yüz bin liralık araç işte altı yüz bin oldu. Baktığınızda bütün araç bedellerinin yükseldiğini görüyorsunuz. Tabii ki bu da parça fiyatlarına yansıyor ve kurla da alakalı, dolar kuru ve euro kuruyla alakalı ve bu parçaların çoğu da yurt dışından temin edildiği için eşdeğer parça yöntemine geçtik.
Artış sağlıyor. Hı hı. Hı hı.
Yani eşdeğer parça, eğer tüketici ben eşdeğer garantili bir parçayı tercih ederim kazadan sonra, hani benim için parçanın yurt dışından gelmesi değil de eşdeğerinin birebir eşdeğer parçasının ve garantili olanının tercihini yaparsa da yüzde yirmi oranında da bir indirim oranında oradan hak ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bunlar hem sektörü rahatlatacak hem bizim milli değerimiz olan sigortacılığa, dediğimiz gibi hani trafik branşındaki zararları biraz daha minimize edecektir.
Hı hı.
Yani uzun vadede de tüketiciyi de indirimlerden dolayı mutlu edecek uygulamalar.
Hı hı.
Bunlar da dediğim gibi Mayıs ayı itibariyle artık başlatılmış bulunmakta.
Hı hı. Peki çok ödeyen, primini çok yüksek ödeyen hangi süreçten sonra bu primleri daha azaltmış olacak? Kötü kullanıcı için söylüyorum.
Hı hı.
Artışı sağlayan yani e, prim ödemeleri nasıl bir azalma sürecinden sonra geçiyor?
Hı hı.
Şimdi şöyle, e, tüketici davranışlarını biz kontrol altına almak istedik dediğimiz gibi. Hani e, zaten Türkiye'de ciddi anlamda bir kaza oranı yüksekliği var.
Evet.
Tabii ki bunlarla ilgili biliyorsunuz ki Sayın e, işte bakanlıklar, İçişleri Bakanlığımız olsun, Ulaştırma Bakanlığımız olsun ciddi anlamda kazaları minimize etmek için ciddi çalışmalarda bulunuyor. İşte yol şeritleri yapımı, işte bunlarla ilgili hani kazaları, amaç ne?
Hı hı.
Kazaları daha aza indirmek. Bu süreçte görünen o ki e, biz bunları ne kadar minimize etsek de tüketici davranışları, yani alkollü araç kullanmak, işte kusurlu kırmızı ışıkta geçmek gibi bu davranışların düzelmesi gerekiyor. Kazaların sebebiyeti tüketici davranışlarla alakalı olduğu için. Dolayısıyla bu tüketicilerle ilgili de e, hani dedik ya beş yıl düzenli kullanana ödül var dedik. <laughs> Aynı şekilde de e, azalması için, yani tüketici davranışı, e, kullanıcı davranışı düzelirse belli bir işte beş yıl süreyle de aynı şekilde o davranış düzeldikten sonra da yine prim oranında düşüş gerçekleşecek.
Ha, evet. Hı hı. Düşüşe geçmiş oluyor.
Evet, düşüşe geçmiş oluyor. Aslında hakkaniyetli bir dağılım oluyor baktığınızda, çünkü siz de haklısınız. Yani ben yıllardır araç kullanıyorum, hiç kazam yok. E benimle çok kaza yapan işte alkollü sürücü davranışından <laughs> dolayı ciddi anlamda kendine ve işte genele zarar veren bir kişiyle neden aynı havuzda olayım diyorsunuz mantık olarak.
Aynen. Doğru.
Dolayısıyla güzel bir uygulama halinde yeni bir modele geçti şu anda trafik sigortası anlayışı.
Hı hı. Peki ben çok teşekkür ederim konuğumuz olduğunuz için. Ee, sayın izleyicilerimize de değerli bilgilerinizden faydalandırdık. Haftaya tekrar yeni konuğumuzla birlikte sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tülay Hanım, çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gerçekten güzel bir program oldu. Sağ olun.
Bizim için de öyle. Görüşmek üzere.